Abi beni bir kere yap, kimse yapmadı. Takipteyim Santrafor Avrupa demiş. Takip ediyorsan geldi kankacığım. Evet, başladık Avrupa ve Santrafor'dan. Seni kimse yapmamış kanka. Ben yaparım ya. Ben var ya. Müthiş bir influencer mıyım yoksa artık? Everton. Hop, Bayern Münih'e gittik abi 200 milyona. Güzel bir kariyer. İki tane Şampiyonlar Ligi çekmişiz altımıza. Buradan ben Real'e de giderim beyler. 21 yaşında Real. Var mı daha iyi kariyer bu dünyada? Bana söyle. Bana söyleyin. Bak, parayı da seçip Al Ahly'ye mi gitseydik hemen yoksa? Ligi kazanamıyoruz, Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyoruz. Biz de böyle bir Real Madrid'iz. Beyler, Barcelona domine etti herhalde. Real Madrid şampiyon olamıyor ligde kaç yıldır? 7 yıldır ha, anca 6, 7, 8 yıl belki şampiyon olamadı Real Madrid ama İsmail Hakkı Turgut 30 yaşına gelince bu duruma bir dur dedi yani. Gerçi ben de değil kankacığım. Emir dedi buna. Emir. Hiçbir şey kazanmadık son yılda. Artık gidelim mi diyecektim. Güzel bir takım gelse giderdik ama 3 lig ve 2 Şampiyonlar Ligi yaptık. Emekli olmadan 11 tane Şampiyonlar Ligi ile Liverpool'a da gideriz abi. Orada management'tık. Dünya kupamız var mı? Euro yok. Dünya var. Çok iyi. Ballon d'Or'um da 3 tane var. Beyler, 98 overall'ım. Şimdiye kadar gelmiş geçmiş en iyi kariyer ve kimsenin yapamayacağı en iyi bir kariyer yani. Altıma da en iyi arabayı da çekmişim.